Hadi bunu da at bakalım ötekilerin yanına. Hoppa. Woo! <laughs> Bu indi. 2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün onlarla oynayacağız.
Evet. Kim şişirecek?
Sen sesi büyükünü.
Orada hangi renkler var? Bu balonlarda hangi renkler? Bu hangi renk Mislina?
Pink.
Türkçesi ne?
Pink.
Pink, pembe.
Pembe.
Pembe. Mislina şimdi bu pembe balonu şişirecek. Tamam mı? Odayı balon dolduracakmış bunların hepsini şişirip.
No, öyle patlatsam, öyle balonu patlattım.
Tamam. Hadi şişirelim. Evet, Mişlina. Ay, Mişlina diyorum. Mislina şişiriyor balonunu, pembe balonunu. Pink balloon is being inflated now.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün onu seçeceğiz bak.
O ne?
Yellow.
Yellow balon. Mislina şimdi yellow balonu şişirecek.
Yellow.
Onu söylüyor. Değil mi kızım? Nerede yellow balon? Hadi.
Burada. Sonra verdim sana.
Şişirdin mi?
Hı? Şişirmeyeceğim. Bir daha olmadı.
Biraz daha yap o zaman. Yap bakayım. Şimdi hangi rengi seçtin?
Bunu. Bunu.
Mavi mi? Ne renk o?
Hı. Blue.
Blue.
Arkadaşlar, biz bugün onu seçeceğiz.
Neyi seçiyormuşsun?
Bunu.
Hadi şişir bakalım.
Evet, şimdi blue'yu şişiriyor. Blue blue.
Bu da şişiyor böyle. Ya arkadaşlar, biz bugün onu şişireceğiz.
Ne renk seçeceksin? Değişik bir renk seç bakayım.
Bunu.
O ne renk?
Pink kırmızı.
Kırmızı. Aferin.
Ya arkadaşlar, biz bugün onu şişireceğiz.
<laughs> Hadi şişirelim bakalım. Mislina şimdi çok hızlı şişiriyor onu. Hızlı yap bakayım. Wow, bak ne kadar şişirdi Mislina bu topu diyorum, balonu. Çok çok hızlı şişirdi Mislina. Heh, ver şimdi bana. Şimdi al bunu da at öteki balonların yanına. Evet, 4 tane balonu oldu Mislina'nın. Şimdi hangisini seçeceksin? Daha şişirmediğimiz rengi seç bir tane.
Bunu. Bunu.
Blue yaptık bir tane. Başka bir renk seç.
Bunu.
Ne o? Green mi?
Hı.
Hadi seç bakalım.
Ya arkadaşlar, biz bugün onu şişireceğiz.
Mislina şimdi yeşili şişiriyor. Mislina's inflating a green balloon now. Hadi bunu da at bakalım ötekilerin yanına. Hoppa. Woo! <laughs> Bu indi.
Kapatmış.
Patlamış mı?
Hı.
Korktun mu? Aa. Mislina o inen balondan korktu. İstemedi onu bir daha şişirmek, buraya attı. Şimdi tekrar bir tane pembeyi şişiriyor. Pink.
Bitti.
Bitti mi? Aa, bu küçücükmüş ama. Hadi at bakalım onu da onların yanına. Gitti mi? Evet. Hadi sıradakini yapalım. Hangisini seçeceksin? Bu red uzun olanını seçti Mislina. Hadi bakalım.
Mislina bu sefer uzun balonu seçti, onu şişiriyor. Now this balloon is going to be a bit longer than the other balloon.
Wow.
O balonu da at ötekilerin yanına. Şimdi sıradakine bakalım. Green. Yeşili mi seçtin?
Hı hı.
Ne renkmiş o? What renk?
Yeşil.
Yeşil, aferin.
Ah. Yeşili şişir şimdi de. Aç bakalım.
Mislina kollarını sıvayarak balonları şişirmek istiyormuş.
Mislina yeşil balonu şişirdi. Sonra bunların içine koyacak. Burası balon dolacak hep, değil mi Mislina?
At bakalım onu da. Attık.
Şimdi yap şimdi.
Şimdi sıradakini seç.
Şimdi sen de pembe yap.
Bir tane ben seçeyim mi?
Hı, bunu
Aa, o ne renk?
Purple.
Purple. Purple yapmamıştık daha önce. Evet, mor rengi. Hadi bunu şişirelim.
Morning.
Mor. Aferin. Hadi şişirelim.
Aferin. Purple da bitti.
Purple'ı da at bakalım. O da gitti ötekilerin yanına. O da yavaş yavaş dolmaya başladı balonlarla, değil mi Mislina? Mislina's filling up the room with balloons. Right, next one. Sıradaki balonu seç Mislina. Which balloon? Choose a balloon. Yellow. Söyle.
Yellow.
Yellow.
Mislina sarı balonu şişiriyor şimdi. Odayı balonla dolduracağız. Aferin. Çünkü biz bu odayı doldurduktan sonra hepsini patlatacağız, değil mi Mislina?
Sıradaki balonu ver bana. O ne? Hangi renkmiş bu? Ha? Mislina. Ne renk bu? Neyse, Mislina kuduruyor. Kırmızı bu. Mislina daha şişiriyor. Burası böyle dolmaya başladı balonlarla. Böyle. Bunu da at bakalım. Aa! <laughs> Hadi bakalım Mislina. Biz çok balon şişirdik böyle yerlere. Hadi. Hadi patlatmaya başlayalım. Hadi.
<laughs> Uh-oh. <laughs>
Neden kapandı bu?
Kapandı balonu.
Neden kapandı?
Woo! Bu ne? Hangisi iniyor? Hangisi iniyor? Bu mu?
Bir yerde onu alsın onu.
Tamam.
İniyor.
Aa, indi. Sıradaki. Hangisi indi ya?
Ben onu alsana. Onu alsana.
Bir dakika, burada bir tane iniyor. Aa. Bak buradan hala ses geliyor. Şu. <laughs> Bu hala inmedi. Aa, patlayacak. <laughs> Ne kadar zor indi.
<laughs> Bunları indiremedin mi? Niye inmiyor bunlar? Mislina, bu balonlar inmedi kızım.
Şimdi geçti abi. Geçti. Anne onu tutasana. Kapıyı
Mislina, balonları indirdin. Hadi bay yap. Bay yap Mislina.
Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz.